Göztepe, Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında konuk ettiği Samsunspor'u iki ila sıfır mağlup etti. Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Göztepe, sahasında Samsunspor'u iki ila sıfır mağlup etti. Göztepe'ye galibiyeti getiren golleri yirmi üç ve altmış sekizinci dakikalarda Arda Okan Kurtulan kaydetti. Göztepe yirmi üçüncü dakikada öne geçti. Juan'ın sol kanattan getirip ceza sahasında çizgiye indikten sonra çevirdiği topla kale sahası içerisinde buluşan Arda Okan Kurtulan, meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. bir ila sıfır virgül yirmi dokuz dakikada Samsunspor gole yaklaştı. Soner Gönül'ün sol kanattan ortasında altı pas içerisinde iyi yükselen Holse'nin kafa vuruşunda top, direğin üstünden out'a çıktı. kırkıncı dakikada Göztepe ikinci gole yaklaştı. Efkan Bekiroğlu'nun sağ kanattan kullandığı kornerde ceza sahası içerisinde seken topu altı pas üzerinde önünde bulan Heliton'un vuruşunda meşin yuvarlak, direğin yanından dışarı çıktı. Karşılaşmanın ilk yarısı Göztepe'nin bir ila sıfır üstünlüğüyle tamamlandı. kırk altıncı dakikada Göztepe gole yaklaştı. Taha Altıkardeş'in sağ kanattan ortasında arka direkte topla buluşan Van, meşin yuvarlağı ceza sahası içerisindeki Efkan Bekiroğlu'na gönderdi. Efkan Bekiroğlu'nun yakın mesafeden sert şutunda top direğin üstünden out'a çıktı. kırk yedinci dakikadaki Samsunspor atağında Soner Gönül'ün kafasıyla sektirdiği topla ceza sahası sol çaprazında buluşan Emre Kılınç'ın ceza sahasına girdikten sonra şutunda meşin yuvarlak, direğin yanından dışarı çıktı. altmış sekizinci dakikada Göztepe farkı ikiye çıkardı. Van, orta sahadan getirdiği topu sağ kanattan hızla çıkan Arda Okan Kurtulan'a aktardı. Arda Okan Kurtulan'ın ceza sahası içerisine girdikten sonra vuruşanda meşin yuvarlak, ağlarla buluştu. iki ila sıfır, karşılaşma Göztepe'nin iki ila sıfır üstünlüğüyle tamamlandı. Stat, I S O N E M Park Gürsel Aksel. Hakemler, Yasin Kol, Gökhan Barcın, Mert Bulut, Göztepe, Lis, Arda Okan Kurtulan, D K. seksen bir Sabra, Godoy, Heliton, Taha Altıkardeş, Bokele, Çerni, Deniz, Rıldni, D K. doksan artı üç Tibet Durakçay, Efkan Bekiroğlu, D K, seksen yedi Furkan Bayır, Van. Samsunspor, Okan Kocuk, Satka, Borevkovic, Van Drongelen, Soner Gönül, D K. altmış bir Tomasson, Meykaumbu, Zeki Yavru, D K, altmış bir Polat Yaldır, Eyüp Aydın, D K.
yetmiş iki Musaba, Holz, D K, seksen sekiz Soner Aydoğdu, Emre Kılınç, D K, seksen sekiz Yunus Emre Çift, Maundilmadji. Goller, D K, yirmi üç ve D K, altmış sekiz Arda Okan Kurtulan, Göztepe, Sarı Kartlar, D K. altmış Soner Gönül, D K, yetmiş altı Van Drongelen, Samsunspor, D K, yetmiş üç Efkan Bekiroğlu, Göztepe.